Selamlar dostlarım, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sizinle beraber taktikleri test edip hangi taktik başarılı, hangi taktik başarısız bunların üzerine konuşuyoruz. Tabii bu taktikleri yaparken de birazcık daha böyle doğru mu yanlış mı diye bakıp ediyoruz ama kendimiz taktikleri yorumluyoruz. Belki taktik yapımcısı hiç bu şekilde böyle düşünmüş olabilir ama olsun. Biz de bu seferki taktik olarak 4-3-3 sistemini ama kanatsız olay haline getirdik. Gayet iyi bir taktik gibi gözüküyor ama çok ofansif bir taktik. Yani her takımda başarılı olabilecek mi diye sorsanız yani %40 başarı oranı verebilirim. Çünkü savunmanızın çok iyi olması gerekiyor. Çok iyiden kastım yani ligin bir tık daha böyle ortalamanın üstüne getirmeniz lazım. Zaten hücum hattı gerektiği takdirde her türlü iş görüyor. Üçlü bir forvetle oynuyorsunuz. Hani haliyle hücumda bayağı bir etkinsiniz. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Gelin hep birlikte taktik nasıl yüklenir buna yapalım. Şimdi ilk olarak taktiğinizi siteden indirdiniz. Klasöre geldik. Klasörü çıkardınız. İşte belgelerimdeki taktik kısmını attınız. Yani belgelerim Spor Interactive dosyası. Arkasından işte FM24, 24'ün için taktik kısmına dosyayı yapıştırdınız. Arkasından taktik kısmına geldiniz. Taktik yükle diyorsunuz ve gördüğünüz üzere F9433 sistemini yükle diyerek taktiği bu şekilde oluşturuyorsunuz efendim. Şimdi baktığınızda hani pozitif futbol diyor, gayet normal bir şey ama şöyle bir şeyimiz var orada. Gördüğünüz üzere kanatlarımızın ikisi de hücum. Mezzala hücum. Burada yaratıcı forvet hücum kullanmış ve iki tane sahte forvet kullanmış. Bunların asıl olayı şu aslında. Savunmadaki olabileceği boşlukları ayırmak, yani bir nevi stoper oyuncusunu alıp kanatlara götürmek oluyor. Zaten burada sahte forvet kanatları açıldığında mezzala hücum da buraya girdiğinde garip bir kaos oluyor denilebilir aslında, bildiğiniz kaos bu. Ama buradaki iki tane sahte forvetin amacı zaten rakip stoperlerin aklını karıştırmak, onları mevki dışına çekebilmek oluyor. Burada zaten gördüğünüz üzere boş alanları değerlendiren bir nevi fırsatçı orta saha diyebileceğimiz bir tabir kullanılan bir rol burada bekliyor burada bizi. Zaten burada üçlü stoper hattımız var. Dost savunmayla iki tane pasör stoperi koymuş ve bunlara herhangi bir talimat vermemiş. Bu demek oluyor. Üçlü bir set çekiyor. Beklerimizi ileri gönderiyor. Beklerin sayesinde aslında hücum hattımız neredeyse 5 hatta 6-7 kişiye kadar ulaşabiliyor. Şimdi ben bu taktiği tabii ki Galatasaray'da deneyeceğim. Galatasaray Lig'in çok üstünde bir takım. Ama olsun, bu taktik sonuç itibariyle zaten üst takımlara kullanabileceğimiz ya da tüm ligdeki daha iyi durumlarda olan takımlar için kullanabilecek bir taktik. Baktığınızda hücum genişliğine dokunulmamış. Bekleri ileri göndermiş. Defans kısa pasa çıkıyor. Paslaşarak giriyor. Bu demek oluyor ki orta değil, tamamıyla akan oyunla golü bulacaksınız. Hiçbir oyuncuya dribbling yapmasını istemiyor. Bu demek oluyor yani gayet tiki taka mantığıyla aslında takımı oynatıyor. Aşırı kısa paslarıyla oynuyoruz. Tempomuz biraz yüksek ve yaratıcı oynamaya izin veriyoruz.
Geçiş oyunu karşı pres açık. Ya bu biraz şey işte ya, tiki takının harbiden daha hızlı. Bakın mesela burada hiçbir şey yapmamış. Ne dağılımı koru demiş ne de kontraya kalkmış. O anki rakibin durumuna göre bir nevi takım reaksiyon veriyor. Savunma hattımız çok önde. Bakın ikisi de önde. Yüksek pres uyguluyoruz. Kaleciye baskı yapıyoruz ve topa dal seçeneği kullanıyoruz. Şu iki seçeneği gördüğünüz zaten yani bir nevi hamle takımısınız. Hamleniz başarılı olamadığı takdirde çok daha garip sonuçlara imza atabilirsiniz. Bu taktik ofansif bir taktik. Dile getiriyorum tekrardan. Hani herhangi bir küme düşme takımında denemek çok da iyi sonuçlar vermeyebilir ki ben denedim. Ona göre konuşuyorum. Bu sene sonuçlarımı yamasız bir oyunda İstanbulspor'u denedim. Başarısız oldum. Kayseri ile denedim. Başarısız oldum. Orta segment yani ortalamanın bir tık üst takımında Başakşehir'le denedim. 5. sırada oldum ki onu da göstereceğim sizlere. Bu şekilde sonuçlandırdık. Şimdi gelin hep birlikte Galatasaray'da 1. sezonda nasıl bir performans vermiş, hangi oyuncudan nasıl verim almışız ve en önemlisi beklerin oyuna katkısını hep birlikte görelim. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere tarihler 10 Haziran 2024'ü gösteriyor. Toplamda 119 gol atmışız, 33 gol yemişiz. Ligin en çok sarı kart gören takımıyız. Kırmızı kart konusunda 1 görmüşüz. Şaşırtıcı derecede. 53 gollük bir Victor Osimhen'imiz var. 20 asiste Llorente'miz var. Takımın en çok gol atan oyuncusu Osimhen. Arkasından bir Morata hamlemiz var. 21 gol. Salah'a gelmiş 13 gol. Mertens gelmiş 12 gol. Icardi de 9 gol. Hemen Icardi'ye şöyle bakalım. Yani Osimhen'in yedeği olmuş bir nevi. Salah ile bitmel Morata da şöyle oynadılar tahmin ediyorum. Sahte forvet, evet. Beklenildiği gibi aslında. Hiç fena olmayan işler çıkarmışlar. Mesela baktığınızda burada asist krallığında yani beklerimizden çok iyi verim almışız. Beklerin dışında sahte forvet oynayan oyuncularımızdan da gayet de iyi verim almışız aslında. Bek katkısından dışında ortadan çok iyi bir verim aldığımızı düşünüyorum. Lemina, Sara, Kerem Demirbay, Torreira gibi isimlerden de ufak tefek etkiler almışız. Şimdi gelelim skorlara. Ne yapmışız mesela burada? Hemen şunu kapatalım. Hiç böyle kafa karıştırmaya gerek yok. Şimdi öncelikle Süper Lig'de hiç yenilmemişiz. Gördüğünüz üzere Pendik'e 6, İstanbulspor'a 6, Adana'ya 5-2 yenmişiz. Beraberliklerimiz falan var. Konya ile berabere kalmışız. Karagümrük'le berabere kalmışız. Başakşehir ile berabere kalmışız. Ki Başakşehir karşılaşmasına baktığınızda böyle bir olay var. Çok da üstün oynadığımız bir maç değil. Antep'e 7 atmışız mesela. Gayet de ezici bir performans sergilemişiz ve %75 toplu oynama.
ile kazanmışız. Onun arkasından Fenerbahçe'yi deplasmanda 1-0 yenmişiz. Çok kısa bir maç olmuş bu. Çok da bu övünecek bir maç değil yani. Ankaragücü 5-0'lık galibiyet. %73 top oynama. Yani bildiğiniz aslında bu taktik ne biliyor musunuz? Bak bu taktik tamamen kendinden zayıf takım olan takımlara, biraz daha üstün kurabileceğiniz takımlara net olarak kullanılması gereken taktik. Mesela burada kendi evimizde Beşiktaş karşısında fevkalade bir futbol ortaya koymuşuz. 6-2'lik galibiyet gelmiş. Onun dışında baktığımızda 4-2'lik bir Alanya, 4-0 Karagümrük, 3-2 bir Başakşehir. Yani herhalde en çok gol yediğimiz takım Başakşehir mi? Kim? Alanya, Alanya, Rize, Başakşehir, Samsun. En çok gol yediğimiz takımlar, en çok gol attığımız takımlar da Antep, Alanya, Adana, İstanbul, Samsun, Pendik, Beşiktaş ve Antalyaspor diye ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi Asıl Kralı'nın 3, yani ilk 4'ün 3'ü bizden ama Asıl Kralı bizden değil. Yaratılan gol pozisyonuna baktığınızda bak beklerin oyuna katkısını buradan görebilirsiniz. Kerem Demirbay büyük ihtimal MO oynamadı değil mi? Evet, Mert Yurtsu oynamış dediğimiz gibi. Oradan da gayet iyi bir verim vermiş bize. Yani aslında baktığımızda bütün verilerde gayet de iyiyiz. İşte bak bu kadar agresif oynamamıza rağmen savunmanın etkisini burada görebiliyorsunuz zaten. Gayet de en az rakibin çektiği şut, en fazla çektiğimiz şut. Ligin en az gol yiyen ikinci takımıyız. Çalımlar da yoktu çünkü topa direktlik muhabbetimiz yoktu. Onu engellemiştik zaten biliyorsunuz. Gol beklentimiz burada. Penaltılarda 11. Çünkü bu kadar ceza sahasına giren bir takımda tabii ki bu penaltı muhabbetleri illaki olacaktır zaten. Maç başına şutu neredeyse maç başına 18 şut çekiyoruz ya. İnanılmaz bir oran bu. Yapılan faulle hayır. Birinci olmamış. Çok şaşırtıcı mesela bu. Top kaybında ligin ilk ikisindeyiz zaten. Hız 9. Maç başına 3. bölgede paslaşma baktığınızda zaten burada görüyor yani. Bir nevi rakiplerin sahasında oynadığımız bir futbol oluyor bu. Hiç fena değiliz bence. Gayet de iyi sonuçlar çıkarmışız. Ve Galatasaray'da iyi bir verim almışız. Hemen kapatalım. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nin ise çok da pek iyi olmamış. Mesela Aston Villa içimizden geçmiş. Madrid'de berabere kalmışız. Benfica'yı 4-3 yenmişiz. Benfica'yı sonra 2-0 kaybedip Aston Villa'yı 2-1 kaybedip Real Madrid'de 2-0 kaybetmişiz. Aslında baktığınız skorlarda en garip skor yani kendi evimizde Aston Villa'yı kaybettiğimiz maç olabilir ki burada çok erken geri düşmüşüz. Onun biraz şey olmuş. Buradan elenmişiz. UEFA'ya gitmişiz. UEFA'da Frankfurt'u eleyip Athletic Bilbao'ya yine kendimizi 4 demişiz. Mesela bu nedir abi? Niye kendimizi bu 4 diyoruz ya? Çok anlayış olmuş be. Muslera 6-0-0 oynamış. Şuna bakar mısın? Rakip 9 çekmiş. 5'i isabetli, 4'ü gol zaten.
Zaten gol dakikana bak 63-69 maçın şurada bir kırılma anı yaşanmış. Sağlık olsun diyelim. Hiç fena şey değil. Süper Kupa'da da Fenerbahçe'yi 3-1 geçmişiz. İyi bir oyunlu denilebilir. Ve burada bitirmişiz aslında. Ziraat Türkiye Kupası'na baktığımızda da finale kadar yükselmişiz. Kolay eşleşmeler gelmiş bize. Finalde de 5-2'lik galibiyetle Konyaspor'u mağlup etmişiz. Gayet de iyi bir oyun ortaya koymuşuz. Takımımız da bu şekilde çıkmış. Yani bu taktik indirilebilir mi? Bence evet. Ama şu tavsiye edebilirim. Yani şu taktikle oynamak istiyorsanız yani yapmanız gereken şey nedir biliyor musunuz? Bu taktiği böyle ikinci taktik olarak tutun abi elinizde. Gol aradığınızda hani böyle çok da fazla kendi oyunumdan ödün vermeyeyim, topu hükmedeyim, topu ben çevireyim diyorsanız abi bu taktiğe geçerseniz kafa karışacak taktik olur ve her türlü ekmeğini yersiniz gibi geliyor. Onun dışında zaten tüm oyunculardan verim alabiliyorsunuz. Ama şu bir gerçek, savunma oyuncularınız ve bek oyuncularınız özellikle hızlı ve dayanıklı olması lazım. Çünkü devamlı ileri geri ileri yapmaktan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve geçelim istiyorsanız Başakşehir'e. Bir bakalım Başakşehir'deki sonuçlar nasıl, kim nasıl veriler. Bunları size göstereyim. Bak, dediğim gibi Başakşehir'de 71 puan toplamış mesela. Ligin en fazla 5. gol atan takımıyız. En az gol yiyen de 5. takımıyız. Ligin en fazla sarı kart gören takımıyız. 25 gollük bir Piatek var burada. Opel'de 18 asistle kendini göstermiş mesela burada baktığınızda. Burada en çok gol atan oyuncumuz Piatek ve Kenny. Kenny'nin arkasında Dicelo var zaten baktığınızda. Gayet iyi bir... Şu an Başakşehir'in golcü konusunda mesela gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Lig için ideal bir hücum hattına sahip aslında. Ama baktığınızda bakın herhangi bir verisi yok. Neden? Çünkü Başakşehir'in orta sahası ve savunma anlamındaki sıkıntıları zaten onları aşağı çeken bir konumda. Ligin en fazla topa sahip olma takımıyız. Ama kalesine en az şut çekilen 4. takımımız. Şut çekmede 5. takımımız. Onun dışında hemen hızlı bakalım takım şeylerine de isterseniz. Yapılan faalde takım çok şey kalmış mesela burada. Çok naif kalmış ya. Takımın böyle bildiğin vurdulu kırdılı falan girmesi lazım şeylere. Ziraat Türkiye Kupası'na elenmişiz. Konferans Ligi'nde abi takımın biraz burada taklaya gelmiş. Manchester'a denk gelmiş. Bakın zaten şurada Beşiktaş'a 2-1 kaybetmiş. Kasımpaşa'ya 2-1 kaybetmiş. Fenerbahçe 2-1 kaybetmiş. Sonunda toparlamış ama fark olmamış. Bakıyorum çok aşırı gol var mı? 1461'i mesela 6-1 ile geçmiş. 4-1'lik bir Dinamo Minsk galibiyeti var. 5-5'lik bir Maccabi Tel Aviv beraberliği var. Onun üstünde çok böyle gollü bir karşılaşmamız yok gibi gözüküyor. 6-3 burada bir galibiyet var. Yani buradaki aslında olayımız tamamıyla dediğim gibi takımı iyi kullanabilmek ve takımı bu taktiğe göre uyarlayabilmek. Çünkü Yani şu taktikte özellikle savunma anlamındaki oyuncuların dayanıklılığı ve ön sessiz pozisyon alması gibi bilgilerin temelinin iyi olması lazım. Eğer hantal ve savunma hattına sahipseniz zaten şu olaydan dolayı, şu üç hamleden dolayı aslında patlarsınız. Çünkü oyuncunuz doğru hamle yapamazsa sekteye uğrayacak ve boşluk bulacak. Rakip de o boşluk alanı çok rahat şekilde kullanacak diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Umarım keyif almışsınızdır. Ve taktiği indirmek isterseniz tekrarlıyorum. Açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.